Her round aynı hareketleri yaparak oyun kazanmak mümkün mü? Kulağa biraz saçma geliyor. Sonuçta yaptığın hareketleri her round değiştirirsin. Artık rakip seni tanımaya başlar ve yapacağın hareketleri önceden tahmin edebilir. Bu çok zor olacak. Aynı yer, aynı zaman ve aynı jett. Her zaman aynı hareket.
Oy!
Elmas Elo'da yapacağım harekete bak ya.
Elmas o kadar kötü bir elo işte, görüyorsun değil mi?
Ben demiyorum bunları. Ero hatta hashtag'de God'mış.
Ben de demiyorum bu arada.
Linç edersiniz artık. Map'e göre saldıran ve savunan olmak üzere iki farklı döngü noktası belirleyeceğim. <laughs> Ve o olanlar olacak. Pearl geldi. Ananı s- Oha, Sky Omun Instapick takıma bak. Ben de bir jet mi alsam ya? Hep aynı hareketi yapacağım bir şey olması lazım. Jet'te aynı hareketi ne yap? Uçarım en fazla amına. Ee,
Ya bence piklerde şa- deşle çıkarsın.
aslında sova alıp da ok atabilirim. Neyse jet ya. Ajmet. Ajjet kardeşim. Ajjet değil mi?
Hmm. Aj Ajim jet.
Savunmada verirse aklımda bir şeyler var az buçuk. Saldırıda da düşünürüz onu. Evet, savunma verdi. Savunmada ben her el mide çıkacağım. Bu arada karşıda plat, yücelik, elmas, yani max Valorant diyebileceğimiz bir durum. Neyse devam ama. Evet, dediğim gibi A'da her el mide çıkacağım. Her Allah'ın eli middeyim.
S A guys.
Beyler.
Aleykümselam.
Alik beyler beş el üst üste yenildik. Gözünü seveyim, bu el kazanalım ya.
Kanka kazanacağız rahat.
Kanka böyle dedim, mental olarak çökertten amına koyayım şimdi. Nasıl kazanayım ben?
Yarraydık artık. Şimdi bu adam bilmiyor ki benim midden her el
Nasıl bozayım?
Kanka ama hani.
çıkıp öleceğimi. Ben merak ediyorum ya.
Tamam lan tamam amına koyayım.
Sana bir.
Elimizden geldiğince oynarız kanka.
Kanka mid bende.
Eyvallah kardeşim.
Ha?
Ne?
Ha?
Her el mide çıkacağız.
Ama ama S bir K bir C bir.
Mid yok gibi ama A oynayacaklar galiba.
üç bir.
Mid yok.
B B B.
B mi? Geldim.
Aha mid base'leri var. Sıçtık, yerimiz çok.
Her lurk.
Elbow geçti lan bir tanesi.
Her el lurk olacağız galiba. Bu beni duydu, burada bekliyor ya. Aynen. Heal var mı?
Tabi.
Chamber.
on üç saniye flash var, bekle.
Geldim.
Orospu çocuğu ya.
Ee, bu arada retake yok demedik. Retake var, onu bekleyemem midler lan. Mal mısınız beyler ben bunu?
Attım elbow. üç saniye flash, bekle kanka bekle.
Kurt çöz.
Çöz fuse'la fuse'la.
Max.
Ya Max karşı takım diyebilir miyiz?
O Ahmet.
Oo, Şerife bak.
Ahmet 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 Ahmet.
Heh benim.
İyisin.
Eyvallah eyvallah. Ya bak iyisin kolu geldi, takım beni sevdi Emir.
Sage'leri bir tık sattı.
Bu ne? Bu ne? Bir dakika şimdi ben anlamadım.
Sen elimde...
Sen saldırıda saldırıda her el midden, savunmada her el midden rushlıyorsan sol amını s-
Omen diff diyebilir miyiz ya?
Evet.
Ha. Ha.
Saldırıdaki harekete saldırıda karar vereceğim ne yapacağımı.
Ha.
Abi forslamış lan, forslamış.
Çekmiş.
Forslamış.
A giriyor.
İki tane daha var.
Trap var mı?
Uf, bir de immo çekiyor, çekmişler vardır.
Forslamış.
Parası yoktur onu almaya.
Ya vallahi yok. altı yüz onu alsa, dört yüz şey alsa var ama.
Dur dur.
Chamber doksan altı, S iki yüz, Fade kırk sekiz.
Beni bekle oğlum. Beni bekle.
Sage bir body.
Kimse yok lan, hepsi site'da.
Art art.
Helal lan, gel çöz. Gel çöz.
Çözeceğim yavrum.
Daha fark etmediler her elimi de çıktığımı. Ben yine mi de çıkıyorum? Aa, bu sefer varlar.
Mid'de var.
Art boş koşuyor.
Ananız e, e, mid var.
Hiçbir şeyden haberleri yok.
Daha üçüncü round ve takım daha toksikleşmedi, hadi bakalım. İyi dayandılar bence.
B S S var. Spray bas.
Mid'de olabilir lan.
B B.
Arkası var bir tane.
Iiii! Iiii!
Bolum var, bekle.
Aa, backside'da var.
Çözüyorum. Koruyun beni. Aa, aldık hele. Uzağa koruyun. Aha, round'a bak. Bu kim oğlum? O P var, O P var. Oğlum nasıl bir round yaşadık beyler ya.
Ne oldu orada <laughs> amına koyayım? Dönecek ya da haberin olsun.
Bence bu B'ye döndü.
Git git sen git. Sen makinalı, ben son.
Ya da jet'e bakıyor şu an.
Bana ne oğlum, bana ne?
Nasıl s**eyim onunla?
Böyle bak tak tak. Gördün mü?
Ne oluyor?
Zınk. Artık her el aynı yere çıkıyorum. Aha.
Mid'de var kanka, haberin olsun.
Çıkıyorlar.
Ha siktir.
Aha, chatten yazıyorlar kanka.
Yakalandım.
Bu arada burada takımı trollediğimi, maçı bilerek kaybetmeye çalıştığımı falan düşünebilirsiniz. Hayır abi, ekranda gördüğünüz skor tablosu. Oyunu M V P bitirdim. Hani her el lurk atıyorsun falan diyorsanız da videoyu izlerseniz zaten ortalama üstü oynadığımı anlarsınız. Yani takım adına kötü bir şey yapmıyorum. Neyse devam edelim.
Omun ya.
Yes baby.
Bekle. Her round mid.
Kör at, T P at, oyunu bitir adam.
İndi galiba aşağıya. Ananı sik.
Bir arkası var.
Var. Bakıyor bize solda.
Biri de ekranda.
Bir tane daha var sağda.
Ekran tarafında. Bir de önünüzde. Bir de ekran tarafında.
Headshot yedi. Ölme.
Shit ölme kanka, sakin.
Heal var mı?
Yok.
Ben de.
Bir tık hızlı oynamanız lazım. Süre.
Ben arkaya bak.
Ekranda. Helal lan.
Sen on miligram, beş miligram. Çıktı, main'e çıktı ikisi.
Onu vur kanka, onu vur sen. Jett, onu vur.
Vur. Vur onu.
O ne lan?
Vur o.
Oğlum vursaydın ya onu. Niye vurmadın?
Kimi? Bana mı diyor?
Ben, ben de anlamadım ki sana diyor da ne diyor ben anlamadım.
Neye vuruyorum lan? Neye vuruyorum? Bana mı dedin? Duymadım.
Aynen Fade'i niye vurmadın?
F Fade neredeydi ki?
Yanı... Lan şaka yapıyorsun.
Ne diyorsun lan?
Bilerek vurmadı zannettim kanka, adam yanındaydı duvar dibinde.
Ciddi misin?
Allah çarpsın ben de A F K adam vurmayacak diye vurmuyor zannettim. Onu vur kanka, onu vur sen. Jett, onu vur.
Vur. Vur onu. Ben de pavpa var. Ben ne yapacağım? Silahım yok. Silahım yok.
Ah be.
Jett niye satıyorsun kanka?
Niye, ne yaptım lan? Ne yaptım oğlum?
Bir, bir mermi falan.
Ya, fight'tayız. Reis dört kill almış, bana oyun öğretiyor ya.
Kanka.
Neyse saldırı da yaparız bir şeyler ya.
Asıl olay saldırıda başlayacak. Saldırıda ben sürekli A gideceğim, siz B'ye gidelim falan diyeceksiniz. Ben tek başıma A girip öleceğim. Ha, asıl olay orada başlayacak. Arkası var. Ben smoke atayım oraya, dur. Oğlum o çok ses çıkıyor.
Jett.
Ben de geliyorum.
O ne lan? Aha, başladık. Şimdi e, savunmada her el A gidip koşacağım arkadaşlar. Umarım B'ye gitmezsiniz. Başka bir şansım yok. Çok ağır küfürler yiyebilirim.
Yani şu an maç sıfır gibi düşün.
Bak. Bir de her el aynı hareketi yapacağım. Gideceğim ve sağ tarafa dash atacağım. Aynen, sağ tarafa atsam daha mantıklı.
Sık ya.
Sola mı atsam? Sağ sağ.
Saat ya.
Her el sağ tarafa gidip smoke dash yapacağım. Her el. Smoke olmadığında direkt dash'leyeceğim. Ve hiç durmadan yapacağım bunu her el. Çok biraz kötü olabilir. Her el böyle koşacağım hiç durmadan.
Yakın var.
Gel A B oyna gel.
Adam bağırınca çok.
Çektik.
Hayır hayır, B'ye gitmeyin.
Çektik B oynayalım gel.
Hayır hayır. Aa, daha mantıklı bence. Şey, hayır gitmeyin be.
Sen mi biliyorsun kanka?
<laughs>
Eyvah, başladık. Sakin ol.
Çek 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 çek.
Onu nasıl vuramadım lan?
Bir tane daha city.
Nice.
Short ile side nasıl açılır?
Evet bak şimdi. Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Bugün short ile side açacağım. Nasıl açacağınızı öğreteceğim. Sadece yüz elli kredi kullanarak side'ın içinden geçeceğim. Gelin bak. Gelin benimle.
Kurtla oynatayım, bekle bekle.
Spike A'da düştü.
Smoke içi, smoke içi. Bizim smoke'un içine girmiş herif. Chamber smoke içi. Arkanda.
Oğlum.
yüz elli gold ile iki tane üç bin dokuz yüz gold.
B dön, B dön.
Yani shorty bu kadar güçlü bir silah arkadaşlar.
Allah'ım content'e bak. Sonraki videonun konusu bu ha. Shorty her round short ile side açtım.
Shift shift shift.
Bence karışmasın bunda oyunda. Aha şimdi beyin oyunları başladı.
Hangi omun daha beyinsiz?
Bence direkt belli yerini belli etme ya. Lütfen ya. Oo. Alamadı bence, ne diyor?
Hangi omun daha beyinsiz?
Şimdi chatten masum bir yazı yazacağım kanka.
De mi oynamak istiyorsunuz?
Hadi.
Evet, ulti açtı Chamber. Kol at.
Şu an benim buraya koşmayacağımı zannediyor. Ananı s-
Spike ortada düştü.
Kanka gidemezsin buradan. Adam var mid'de amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan?
Side operatör.
Soğutsana oyunu, soğutabiliyorsan.
Önündeki adam vurursa soğutacak kanka. Ya Spike adamlarda.
O sesi bana vermeyecektin oğlum. Gelsene. Ha, Spike orada mı?
Hı hı.
Ben ses yapayım biraz. Ha, önümde adam.
Ortada düşman var.
Vuramaz kanka, vuramaz. Sen buna güvenme. Tek oynuyorsun yani.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Enti.
Ah be. O zaman ben orb alayım. Bir de yüz elli kredilik bir shorty çekeyim kanka.
Oy. Yakın var lan.
Geldi oğlum. Oğlum ben şimdi kalkıp girmek zorundayım ki buraya. Siz dönün, ben fakeleyeyim. Dön dön. Git git git.
Ultim hazır.
Taktik bu kanka. Yoksa biliyorsun yani. Yardım edin bizim adama lan. Her türlü gidip oraya dash atmam gerekiyor.
Yakın sağ yakın.
Vay amına, ona bile öldüysem yani. Double pick atıyorum, bayılıyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy!
B'ye döndü o büyük ihtimal. A'ya dönüyor.
A'yı açtım ama.
Sol. Helal. Senin de anasını sikem ben. Ele alamaz.
Değişti amına koyayım.
Ya sen niye sövüyorsun bana?
Orospu çocuğu leş gibi.
Ne yaptım oğlum?
Leş gibi amına koyayım Sage.
Birinciyim oğlum, ne anlatıyorsun? Bence kafi. Evet, yine bir maç bitti. Yine bir videonun sonunda beraberiz efendim. Bence güzel maçtı. Takım arkadaşlarım başta bana sövmemişti ama sonradan bayağı sövdüler. Anlamadım. Oyun boyunca sen kalk on sekiz yirmi beş kill al, hiçbir şey demesinler. Oyun sonunda sövsünler. Neyse, güzel maçtı. Bu içerik banyo yaparken bir anda aklıma geldi. Dedim niye çekmiyorum? Bak niye çekmiyorum? Sonra dedim çekeyim. Sonra izledim videoyu işte. Harbi fikrini merak ediyorum yani. Bu videoyu buraya kadar izleyip fikrini yoruma yazmanı istiyorum. Normalde elma, armut, vandal, fantom sorular soruyorum ya. Bu sefer fikrini merak ediyorum abi video hakkında. Gerçekten önemli. Ee, dikkat et kendine. Hadi. Hadi bay bay hadi. Çok konuştum, hadi bay bay.